Eğitim Sen Elazığ Şubesi düzenlediği basın açıklamasıyla eğitim ve eğitim çalışanlarının sorunlarını değerlendirerek taleplerini dile getirdi.
Eğitim Sen Elazığ Şubesi Yürütme Kurulu üyeleri Elazığ'daki eğitim kurumlarını ziyaret ederek eğitim çalışanlarının sorun ve taleplerini değerlendirdi. Eğitim Sen Genel Sekreteri Zülküf Güneş, TÜİK tarafından açıklanan enflasyon ve zam oranlarına dikkat çekerek enflasyon farkının maaşlara yansıtılmasını istediklerini kaydetti.
Biz buradan e, bu e, TÜİK rakamlarının e, sağlıksız olsa da, çarpıtılmış olsa da bu rakamların baz alınarak en azından ortaya çıkan e, enflasyon farkının bir an önce kamu çalışanlarının maaşlarına yansıtılmasını istiyoruz.
Proje okullarındaki atama sorunlarının devam ettiğini söyleyen Genel Sekreter Güneş, yapılan öğretmen atamalarının da yetersiz olduğunu vurguladı.
Yakın zamanda proje okullarının atamasında yaşadığımız e, sorun hala ortada duruyor. Bugün itibariyle altı bin, ülke genelinde altı bin öğretmen bulundukları okullarda norm fazlası durumuna düştüler. E tabii ki okulların birçok sorunu var. E, kalabalık sınıflar, e, temizlik sorunu, hijyen sorununun yanında çocukların yoksulluk kaynaklı okullara aç geldiği bir gerçeklikle de karşı karşıyayız. E, on beş bin atama e, öğretmen açığını kapatmayacağı gibi ücretli öğretmen sorunsalını hala e, sürdüğü bir ortamda atama bekleyen binlerce, yüz binlerce öğretmen arkadaşımızın da e, karanlık bir e, gelecekle karşı karşıya olduklarını ifade edebiliriz.